Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Oğlak Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize Oğlak Burcu ile ilgili hangi tüyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alması gereken önlemler. Hepsine bakacağız arkadaşlar. Dost görünen düşmanlarımız var mı? 8 kartta bakıyorum. İlk 4 kartı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımıza bakacağız. Hemen ilk 4 kartımızı seçelim. Kartlarımız bizi seçsin daha doğrusu. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız ve dördüncü kartımız. Evet arkadaşlar, her şey gönlünüzce olsun diyerek Oğlak Burcu'nun ilk kartını seçelim. İlk kartımız Kupa Kralı. Her zaman söylüyorum, Kupa Kralı ile Tılsım Kralı'nın yeri ayrıdır. Çünkü biri maddi anlamda zirvede, diğeri de duygusal anlamda zirvede olacağınız dönemin temsilcisidir arkadaşlar. Kupamız, Kupa Kralımız, bir elimizde kupamız duruyor, diğer elimizde asamız ama daha önemlisi gördüğünüz gibi boynunuzda çok güzel bir kısmetiniz var. Aklınızdaki kişiyle ilgili sorunlarınızı halledeceksiniz. Hatta tüm sorunlarınız bitecek. Ex partner geri dönecek mi dönmeyecek mi bunun cevabı daha yok. Ama partneri olan veya evli çiftlerimiz hiç merak etmesin. İlişkiniz düzelecek arkadaşlar. Bu denizin dibinde olan, hani bitti dediğiniz ilişkiniz tekrar gün yüzüne çıkacak. Hiç merak etmeyin. Hem de çok güzel kısmetleriniz var. Çok güzel canlanmalar oluyor ama dikkat edin, hem geminiz batmasın hem de bir adım sonrası denizin dibini boylamak anlamına geliyor. Bu yüzden adımlarınızda çok dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle iş hayatınızda. İş hayatınızda gerçek dünya ile hayal dünyasını sakın karıştırmayın arkadaşlar. Böyle bazı kurallara, bazı isteklere karşı gelerek kendi isteklerinizi yapmaya çalışacaksınız iş hayatınızda. Bu da sizi çok olumsuz etkileyecek. Lütfen iş hayatınızda olabildiğince özellikle bu dönemde kurallara uymaya çalışın ve ne gerekiyorsa yapın. Aşk hayatınızda zaten her şey tıkırında olacak. Çok aşırı romantik, çok duygusal olacağınız bir dönem. Bu yüzden adımlarınızı çok dikkatli atın. Çünkü duygusalken, aşırı mutluyken vereceğimiz tepkiler, alacağımız kararlar sonrasında bizi pişman edebilir. Buna çok dikkat edin lütfen.
İkinci kartımız Değnek Prensi. Şöyle söyleyeyim, aşk hayatınızda yepyeni bir sayfa açacaksınız. Bu gördüğünüz kuraklığı yeşertmek sizin elinizde arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Kartımızın genel yorumuna geleceksek de hayatınızda yaratıcılığınızın ön plana çıkacağı bir dönem olacak. Sevdiklerinizden alacağınız destek sayesinde de başarıya ulaşacaksınız. Ama ne olursa olsun öfkenize yenik düşmemeniz gerekiyor. Eğer öfkenize yenik düşerseniz sil başa geri dönersiniz arkadaşlar. Yani denizin dibini tekrar boylarız. Bu yüzden öfkemizle hareket etmiyoruz. Zararla oturmamak için öfkeyle kalkmıyoruz arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Aşk hayatınızda da iş hayatınızda da yepyeni bir sayfa açacaksınız. Özellikle aşk hayatınızda partneriniz yoksa çok kısa sürede olacak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin ama bizim için öfke kontrolü ön planda. Ex partner dönecek mi? Evet, dönecek, gelecek, sizden özür dileyecek arkadaşlar. Kendinizi bu arkadaş gibi düşünün. Önünüzde değilmiş. Sizden maddi manevi yardım isteyen insanlar var. Hiç merak etmeyin. Ex partner geri dönecek mi? Bu size kalmış ama geri dönmek isteyecek. Sizden ikinci bir şans isteyecek. Artık gerisi size kalmış. Bunu söyleyeyim. Aynı zamanda kartımızın genel yorumuna gelirsek, bonkörlüğünüzün, elinizin açık olması gereken bir dönem. Özellikle yakın çevrenizden sizden borç para isteyen birileri olursa verin arkadaşlar. Ödeyecek mi diye düşünmeyin. Emin olun ödeyecektir. Ya da tartıştığınız, kavga ettiğiniz birileri gelip sizden özür diliyorsa affedin, büyüklük sizde kalsın. Yani siz iyiliğinizi yapın, atın denize, zamanı gelince karşınıza çok güzel çıkacak arkadaşlar. Evet, ex partner geri dönmek isteyecek. Aynı zamanda maddi anlamda çiftlerimize söylüyorum bunu, partneri ve evli olan çiftlerimize yatırım yapmak için çok güzel bir dönem. Bu döneminizi çok iyi kullanın. Özellikle evlilik yolunda giden arkadaşlarımız bir an önce maddi yatırımlarını yapsınlar. Değnek beşlisi. Şimdi şurada çok önemli bir çizgi var. Eğer yeni bir ilişki istiyorsanız eskisinin bittiğinden kesinlikle emin olmanız gerekiyor. Eğer eskisinin geri dönmesini istiyorsanız yeni ilişkiyi unutun arkadaşlar. Kısır döngüye de gireceksiniz. Yani kısmetiniz çok açık, geleceğiniz çok parlak, kısmetleriniz çok var. Kendi elinizle kendinizi kapamış olursunuz. Bunu size söyleyeyim. Gördüğünüz gibi burada 5 tane arkadaşımız var. Birbirine <laughs> değnekle vurmaya çalışıyorlar. Çok şükür kimse kimseye zarar vermiyor. Ama kendinizi kanıtlayacağınız bir dönem olacak. Kendinizi kanıtlamak zorunda kalacağınız ortama gireceksiniz arkadaşlar. Daha önce girdiğiniz bir tartışmadan haksız olarak çıktığınızı anlayacaksınız. Ama bizim için en önemlisi, yeni bir ilişki istiyorsanız eskisinin bittiğinden tamamen emin olmanız gerekiyor ki Hem yeni ilişkinizde daha güzel adımlarla ilerleyin, daha mutlu olun. Eskiye dair kafanızdaki her şeyi silin ya da kısmetinize kapatın, eskisinin geri gelmesini bekleyin. Bana sorarsanız eskisinden, yani ex'ten next olmaz. Her ne kadar sizden af dilese de bırakın, kısmetinize bakın arkadaşlar. Falınız öyle gösteriyor sizin için. Çünkü hem hayatınızda hem iş hayatınızda, aşk hayatınızda yepyeni sayfa açacaksınız. Bırakın büyüklük sizde kalsın, affedin ama tekrar barışmayın derim. Sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu geldi hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız haritanıza bakabilirim ki özellikle yıldız haritasına inanılmaz talep var. İlişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Şu an hayatımdaki kişi doğru kişi mi? Evliliğimizde şu noktaya geldik. Barışmaya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji, büyü var mı? Bunun gibi merak ettiğiniz ne kadar soru işareti varsa kafanızda hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Linkten ulaşabilirsiniz zaten. Zaten ara ara da çekilişlerimiz oluyor. Instagram hesabından da katılırsanız ki her hafta olacak, hak kazanmış olursunuz katılmaya. Anam gelmedi kartımız. Wow, hem maddi hem manevi geleceğiniz çok açık arkadaşlar. <laughs> Bunu gerçekten çok ama çok sevindim bu duruma. Gerçekten hani bir tarafta kısmetiniz boynunuzda asılı, bir tarafta maddi anlamda birinizin bin olacağı bir bahçede duruyorsunuz arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim, gelecekte şansınız çok açık ama hedeflediğiniz belirtilere hedeflerinize kesin ve net gitmeniz gerektiği şartıyla geleceğiniz çok açık. Kararlı olmanız lazım. Hedeflerinizden geri sapmamanız lazım arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Siz kontrolü, gücü, ipleri elinde tutan güçlü bir kişiliğe sahipsiniz. Bu yüzden elde edeceğiniz şansla da başarıyı sağlayacaksınız. Hiç merak etmeyin. Sadece ne istediğinizi iyi bilmeniz gerekiyor. Bunu sakın unutmayın arkadaşlar. Maddi kapılarınız sonuna kadar açık. Hem maddi hem manevi kazanacağınız bir dönem olacak. Ama yapacaklarımız da belli. Özellikle iş hayatınızda hayal dünyasında iş dünyasını birbirine sakın ama sakın karıştırmayın arkadaşlar. Bu sizin maddi anlamda zarar verebilir. Eğer karıştırmazsanız da maddi anlamda çok faydası olacaktır. Emin olabilirsiniz. Ama gerçekten iki türlü de kazanan siz olacaksınız.
Bu arada arkadaşlar abone olur ve yorum yaparsanız, beğenirseniz çok sevinirim. Tılsım Yedilisi üretkenliğin kartıdır. Hatta doğurganlığın kartıdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada çiftçi bir arkadaşımız var. Biraz üzüntülü olsa da ektiği ürünlerin karşılığına bakıyor. Bu da şu demek. Ne olursa olsun emeklerinizin karşılığını fazlasıyla alacaksınız. Bundan hiç şüphe etmeyin. Ama olur da emeklerinizin karşılığını alamazsanız lütfen kafanıza takmayın. Aksi takdirde hem sağlık sorunları hem de psikolojik sorunlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu yüzden çok dikkat edin. Emeklerinizin karşılığını aldığınızdan sonuna kadar emin olun. Bunları yaparken de lütfen öfkenize yenik düşmeyin ve hayal gücünüz ön planda olsun. Aynı zamanda arkadaşlar gördüğünüz gibi çölümüz bir yeşilliğe dönüyor. Bu da bizim için sevindirici. Gerçekten tılsımlarla gidiyoruz. Maddi açıdan hiç sorun çekmeyeceğiniz bir dönem olacak sizin için. Wow, tılsım kraliçesi. Gerçekten süper gidiyorsunuz arkadaşlar. Bir adım sonrası tılsım kralı. Maddi konularda gerçekten zirveye yaklaşmanıza tek bir adım kaldı. Onu da yapacaksınız, gerçekleştireceksiniz. Hiç ama hiç merak etmeyin. Gerçekten şöyle söyleyeyim, hani bolluk ve bereketin içinde olacağınız bir dönem olacak. Ama bu dönemin meyvesini yiyebilmek için arkadaşlar biraz daha duyarlı ve biraz daha girişken olmalısınız. Üretkenliğiniz özellikle maddi anlamda size kazanç kapılarını sonuna kadar açacaktır. Bundan gerçekten emin olabilirsiniz. Güzel bir gelecek var önünüzde. Bunu çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Gerçekten böyle kurak geçmişimiz deriz ya, hani elimizin attığı yer kurudu dediğimiz dönem bizim için bitiyor artık. Maddi anlamda zirvede olacağımız bir dönem olacak. Özellikle yatırımlarımız karşılığını fazlasıyla bulacak arkadaşlar. Hiç ama hiç merak etmeyin. Erkek Oğlak Burcu arkadaşlar için de şunu söyleyebilirim. Karşınızdaki kişi doğru kişi, güçlü bir kişiliğe sahip. Ruh anlamında da fiziki anlamda da gerçekten başarılı bir insan. Bu yüzden siz birbirinizi tamamlıyorsunuz. Ex partner dönmemeli ama siz bilirsiniz, karar sizin. Özellikle kadın geldiği için tılsım altılısının üstüne şunu söyleyebilirim. Partneriniz erkek Oğlak Burcu arkadaşlar için söylüyorum. Partnerinize bir şans daha vermek istiyorsanız verin. Ama kadın Oğlak Burcu arkadaşlara şunu söyleyebilirim. Partnerinize şans vermemeniz sizin için daha iyi olabilir.
Bakalım son kartımız bize neler söyleyecek. Kupa ikilisi, gerçekten karşınızdaki kişiyle manyetik bir çekiminiz var arkadaşlar. Her ne kadar şu an arkadaşlığınız çok iyi gitse de bunu korumak için yakın çevrenize çok dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle kendinizi kanıtlayacağınız ortamların en büyük nedeni de çevrenizdeki çakal görünümlü aslanlar arkadaşlar. Pardon, aslan görünümlü çakallar arkadaşlar. Bu yüzden karşınızdaki kişi, aklınızdaki kişi, sevgiliniz, eşiniz, lütfen ilişkinize üçüncü şahısların girmesine sakın izin vermeyin. Eğer biri size bu kişi şöyle diyorsa direkt yüzleştirin. Zaten yüzleşmeden nasıl kaçacağını görecektir. Biri eşiniz hakkında ileri geri konuşuyorsa ya da ilişkinizde şöyle yap böyle yap diyorsa direkt sana ne lan deyin ve uzaklaştırın ilişkinizden. Biri partnerinizle aranıza girmeye çalışıyorsa direkt uzaklaştırın. Çünkü sizin aranızda bir problem yok ya da bir problem varsa bunun nedeni de yakın çevreniz. Yakın çevrenizi ilişkinizden uzak tutarsanız kazanan siz olursunuz arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Aynı zamanda birbirinize karşı fırsatlar vermeniz gerekiyor. Bunu da sakın unutmayın arkadaşlar. Aynı şekilde iş hayatınızda ikili ilişkilerde çok iyi olduğunuz için size çok iyi bir fırsat verilecek. Bu fırsatı da çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Ama o sizin bu iş fırsatı sana geldi çok sevindim diyen arkadaşlarınız da kuyunuzu kazmak için elinden gelen her şeyi yapacaktır. Bunu da sakın unutmayın. Özellikle iş hayatınızda lütfen çok romantik bir dönemde olacaksınız. Çok duygularınızın yüksek olacağı bir dönemde olacaksınız. Çok dikkat edin. Gerçek dünyayla iş dünyasını birbirinden ayırın. Bir sonraki hamlelerinizi hiç kimseye söylemeyin arkadaşlar. Bu açık ve net, kuyunuzu kazanlara bir kürekte siz vermiş olursunuz. Bunu söyleyeyim. Evet, kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Aynı zamanda Instagram hesabından takip edebilirsiniz. Ara ara çekilişlerimiz oluyor. Katılma hakkı kazanmış olursunuz her şeyden önce. Her hafta oluyor pardon. Olacak daha doğrusu. Dediğim gibi sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. O aslan görünümlü çakallara da çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.